İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir paylaşımla yeniden karşınızdayız. Özge ve Gökberk Aşkın'ın güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.